Hayvanları hapsetmeden ve onları sömürmeden çocuklarınızı hayvanat bahçesine götürmek istiyorsanız işte size dijital hayvanat bahçesi. Üstelik burada dinozorları da üç boyutlu şekilde hologramla görebilecekler. Burası girişi. Katılım emeklilik Jizo yapmış bu hayvanat bahçesini. İçeri girdikten sonra sizi T-Rex, Stegosaurus, Spinosaurus, Triceratops gibi bir sürü dinozor karşılayacak ve seslerini duyabileceksiniz. Sonrasında çocuklar fosil arasın diye böyle bir kum yapmışlar. Fosilini alıyor. Daha sonra yumurta buluyor ve bu ekrana koyduğu zaman her yumurtanın içinden farklı bir dinozor çıkıyor. Bize burada Spinosaurus çıktı mesela. Sonrasındaki yer ise mantarlar dünyası. Ben en çok burayı beğendim açıkçası. Rengarenkli hologramlar vardı. Aynı zamanda fosforlu böyle görseller vardı. Çok güzeldi. Bu alan zaten kapı kapı birçok alandan oluşuyor ve burası da kelebekler dünyası alanıydı. Bembeyaz tertemiz bir yer yapmışlar. Küçük ekranlarda, e, kelebeklerin nasıl büyüdüğünü görebiliyorsunuz. Hatta ve hatta belli bir alan var. Orada her tuşa bastığınızda işte burası tırtıldan yavaş yavaş kelebeği evrimleştiriyorsunuz.
Bak şimdi tırtıl yavaş yavaş. Bak, kelebek oldu be.
Bu dönüşümü izleyen çocuklar işte böyle hayran kalıyor. <laughs> Son olarak sualtı dünyası var. Burada da küçük ekranlarda böyle tatlış tatlış yengeçler, balıklar görüyorsunuz. Burası dev bir ekranda dünyamızı nasıl mahvettiğimizi gösteren çalışmalar vardı. Giderseniz mutlaka izleyin, geçmeyin. En son alanda da böyle boyama yerleri vardı.
Doruk boyuyor musun?
Çocuklar kendi balıklarını karşıdaki ekranda yüzdürebiliyorlar, çizdikleri balıkları. Sonrasında çanta boyuyorlar.